üç. Aşırı gerilim alarmında kademelerin devre dışı bırakılıp bırakılmayacağı ayarı. Şimdi bu ayarın nasıl yapıldığını görelim. İlk olarak set tuşuna üç saniye basılı tutularak menüye girilir. Ekranda Auto yazısı görülür. Aşağı yön tuşu ile alarm menüsüne gelinir. Ekranda A L R yazısı görülür. Tekrar set tuşuna basılarak ekrana A L R volt yazısı gelir. Tekrar set tuşuna basılarak ekrana S P H gelir. Yukarı tuşuna basılarak Delay'e gelinir. Yukarı tuşuna basılarak Step'e gelinir. Tekrar set tuşuna basılarak ekrandaki Off seçeneği On yapılarak kademelerin devre dışı bırakılma seçeneği iptal edilmiş olur. Escape tuşu ile menüden çıkarken Save, Set, Yes yazısı ekranda görüldüğünde Set tuşuna basarak aşırı gerilim kademe devre dışı bırakma alarmı kaydedilir. Eğer değişiklikler kaydedilmek istenmiyorsa tekrar Escape tuşuna basılarak menüden çıkılır.